Sakinleşmiş gibi görünüyor tempo açısından. Volkan Okumak da sakatlığı nedeniyle oyun alanının dışına çıktı.
Aa, bir kaleciye bu kadar içten küfür edilebilir.
Gerçekten ya abi. Yılmaz Vural önemli bir figür. Bugünkü sohbetimizin de temasına sanırım en çok uyabilecek.
Bülent Serttaş'tan sonra kanka. Bülent Serttaş'tan sonra yalnız.
Bülent Serttaş'ı biliyorsun daha çok motor sporları ile ilgileniyor.
<laughs> Aa, evet ya.
İkisi ama ülke gündeminin %80'ini kaplıyorlar yani.
Kesinlikle.
Yani bak benim bildiğim kadarıyla sanırım Türkiye'de Kenan Sofuoğlu'ndan sonra uluslararası alanda motor sporları başarısı en çok olan adam Bülent Serttaş diye biliyorum. Doğru mu Burak?
<laughs> Aynen.
<laughs> Kanka kesinlikle yani her sahneye çıkışında motosikletle çıkmayı deneyip her seferinde seyircilere dalan adam. Bizim için <laughs> yeri çok farklı ya.
Abi hani şöyle bir şeyin varlığından eminim. Yani Bülent Serttaş'ın gerçekten motor kazaları üzerine sayısız video olduğunu düşünüyorum ama bunu da çok kanıtlayabilecek durumda değilim. Sanki böyle her izlediğim gibi yeni bir videosunu izliyormuşum gibi oluyor yani.
<laughs> Kanka. <laughs> Ve adam ısrarla hala motosiklete binmeye devam ediyor. Yani
Gerçekten bırak ya, vazgeç bu sevdandan ya. Bunu hakikaten yani en azından arabayla gir, ne bileyim, en azından kontrol sende olsun değil mi böyle?
Yani çok onda olacakmış gibi değil motosiklet sürüşünden.
<laughs>
<laughs>
kontrol onda olmadığı için sağa sola giriyor oğlum adam.
Kontrol sağlamakta problemleri var. Daha çok kontrol edebileceği şeyleri sürmesinde fayda var. Buradan bizi dinliyorsa kendisine önerimiz bu olsun. Selamlar, sevgiler. Neden bu videoyla podcast'a başladık diye soranlar mutlaka olacaktır. Bugün dünyadaki en saçma, en absürt sporlardan bazıları hakkında konuşacağız. Bu sporlar gerçekten kim bulduysa onu ben amına koyayım dedirtecek sporlar olabilmekle birlikte.
Bütün sporcuların başarılarının devamını sikeyim.
<laughs> Abi saçma sapan şeyler var. Ya hepsini buraya tabii alamazdık ama ya onlardan hakikaten kendi içimizde best of'ları böyle seçip hakkında çok da konuşmadan bugün yayına başladık yani bize de sürpriz olsun. Ne mallar var, ne mallıklar yapıyorlar. Bunu biz de aslında merak ediyoruz. Dolayısıyla isterseniz Burak senden başlayalım. Bugün sende neler var?
Tabii.
İlginç spor babında, saçma spor babında.
<laughs> Ben de bugün çok şeyler var. Yani malzeme var ama malzemelerden neler çıkarım onu çok bilmiyorum. Kenara not aldım. Abi gerçekten hani geçen gün en azından bunların üzerinden geçerken araştırırken fark etmişsinizdir. Bizim kenara not aldığımız kadar almadığımızda akıl almaz, inanılmaz beyinsiz sporlar var.
Evet.
Ki zaten bahsettiklerimizden de anlayacaklar. Biz aralarından en absürtlerini seçmeye çalıştık.
Doğru.
Abi mesela benim aldığım notlardan bir tanesi şey cep telefonu atma. Bu dünyada bir spor olarak yapılıyor.
Aha.
Yani şey düşünüyorum yani bunu bir spor dalına nasıl çevirmiş olabilirler? Bence başıboş gezen bir scout'un herhangi bir tanesi ya da bir sportif direktörün bir tanesi muhtemelen gezerken işte sevgilisiyle kavga etmiş bir herifin <laughs> cep telefonu <laughs> ya da ailesiyle kavga etmiş birinin cep telefonu fırlatışını gördükten sonra bir saniye amına koyayım ben bunu ticarete dökebilirim demesiyle mi çıktı? <laughs> Yeah.
Federasyonunu falan kuruyor böyle.
<laughs> Kesinlikle dur lan her ben yani dünyada acaba kaç tane cep telefonu fırlatılıyor? E ben bunları bir araya toplasam aynı zamanda hem stres atarlar hem spor yaparlar diye.
Ya da sahaya atıyorlar ya mesela tribünden falan. Oradan da çıkmış olabilir.
O da bir spor değil mi?
Ya, <laughs> evet kesinlikle.
Evet.
Yani muhtemelen hani bahsedeceğimiz spor dalları arasında en aptalcası bu. Hani bu sinirle yapılan ve daha sonrasında da muhtemelen dediğim gibi ticarete dökülmüş bir spor türü.
Bir de mesela Burak, ben bu şeyin cep telefonu fırlatma yarışlarını spor olarak şeylerde de görüyorum ya. Türkçe pop kliplerinde.
<laughs> Aslında klipte oynayan her biri bir sporcuymuş haberimiz yok yani adamlar <laughs> biz bilmeden.
Aynen aynen, onlar amatör olarak bir spor icra ettiklerini düşünüyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Bir de sen hazır bir şey fırlatmanın spor olduğundan bahsetmişken ben bunu bir adım daha öteye taşımak istiyorum izninle.
Hı hı.
Abi İskandinavya ülkelerinden bir tanesi de şimdi tam hatırlayamadım ama tuna balığı fırlatma yarışması var.
<laughs> O da az saçma değil yani.
Gerçekten yani şeymiş bunun mantığı da tuna balıklarını mesela lojistik bazlı bir yere götürecekken götürmeden önce mesela bir kamyonun römorkuna fırlatmak için. Yani böyle bir gelenek, böyle bir adet mesela bizdeki karpuz fırlatma gibi tuna fırlatma varmış bunlarda.
Hmm. Amele sporu yani.
<laughs> Ya tuna balığının içinde bulunduğu psikolojiyi düşünseniz amına koyayım. Biri seni alıp fırlatıyor. Ya bırak yüzüyoruz işte sen ne yapıyorsun amına koyayım? Beni amacına göre sağa sola fırlatıyor.
Gerçekten bir de yani adamın spor niyetine kullanmaları da çok aşağılayıcı. Yani ben tuna balığı olsaydım gerçekten çok üzülürdüm böyle bir şey.
<laughs> Ayıp.
Tunaların, tuna balıklarının böyle spor amaçlı fırlatılmasına çok karşıyım.
Ha, bunun için bir federasyon falan ya da böyle bir dernek mernek kurabilirsin yani. Şey tuna balıklarını fırlatmaya karşı gelenler federasyonu.
Ya da şey değil mi? Tuna balıklarını fırlatma sporu federasyonu başında tuna balığı var böyle duruyor.
<laughs>
Bizi fırlatamazsınız ibneler.
Şey gibi bir filmde vardı, neydi? Şey Wolf of Wall Street'te cüce atma yarışmaları yapıyorlar. <laughs>
Ben hangisi daha trajik tabii bilemedim ama sanırım cüce atmada pek iyi sayılmaz.
Yani evet, cüce atma da çok hoş değil ama
Bu arada Yiğidi öldür de hakkını yeme. Son yıllarda tuna balığı yarışmasını plastik tuna balıklarıyla yapıyorlarmış.
o helal olsun kardeşlerime.
Duyarlı İskandinav Nordik vatandaşlara teşekkürlerimizi sunuyoruz.
<laughs> Aralarından bir tanesi zeki olan bir tanesi demiş ki biz ne yapıyoruz amına koyayım bir saniye. <laughs> Ki spor yapacağız diye balık fırlatıyoruz sağa sola.
<laughs>
O zaman muhtemelen onlar da demiş ki dinleyelim, bu gerizekalı doğru söylüyor. Mantıklı bir karar vermişler yani.
Tabii tabii kendisini tebrik ediyoruz. Alkım, sıra sende sanırım abi.
Evet.
Nedir? Ne var elinde? Bize bugün ne getirdin?
Evet, bende bir iki tane var. Birincisi peynir yuvarlama.
<laughs> Peynir yok.
Aa, bunu her yere çekebilirsin kanka bu arada.
<laughs> Abi bunu böyle çıkıyorsunuz bir tane yokuşun başına. Peyniri yuvarlamaya başlıyorsun. Tekerlekten bir peynir. Sonra ardından kendini yuvarlamaya başlıyorsun. İlk gelen kazanıyor. Bu kadar saçma.
<laughs> Peynirden önce gelmek.
<laughs>
Peyniri geçmeye çalış.
Bu kadar saçma bir spor yani. İkincisi de asıl önemli olan dikkat çekmek istediğim extreme ironing, yani ileri ütücülük.
Evet.
Size tanımını okuyorum şu an sporun. Diyor ki açık havada ekstrem spor yapmanın verdiği heyecanla iyi ütülenmiş bir kıyafetin verdiği huzuru birleştiren en yeni tehlikeli spor diye tanımlamışlar.
Wow!
<laughs> Aa, kanka bu hangi
<laughs> Yani bunu ütü masana alıyorsun, ütünü alıyorsun.
Harikaymış. Hı hı.
İşte bir dağın tepesine çıkabilirsin. İşte snowboard yaparken olabilir. İşte donmuş bir gölün üstünde olabilir. Skydiving yaparken olabilir. Aptal aptal ütü yapıyorsun bunları yaparken bir yana.
Peki bir şey
<laughs>
<laughs>
soracağım. Bir şey soracağım burada çok kritik. Ütü yaparken ütüye enerjiyi nasıl veriyor bunlar?
Abi pilli falandır herhalde, bilmiyorum.
<laughs> Pilli ütü, kalem pille çalışıyor.
Bataryalı. <laughs> Şarjlı ütü.
<laughs> O kadar hakim değilim ama baya baya yapmış bunu insanlar. Yani bir sürü fotoğraf buldum. İşte dağın tepesinde, orada burada. Hani insanlar baya kafayı sıyırmış durumda yani bu konuda.
İhsan'ın spora vereceği tepkiyi şeye vermesi, ütüye vermesi. Tamam her şey normal ama ütü nasıl çalışıyor?
<laughs> Ütü nasıl çalışıyor? Yani nerede bu priz amına koyayım?
Alternatif adam alternatif akım üretmiş oğlum belki.
Beyaz yakalayın beyler lütfen ya. Lütfen ya.
Bir de satranç boksu var ilginç olarak. Onda da <laughs> Onda da bir round satranç
Vaa, çok iyi ya.
<laughs>
oynuyorsun, bir round boks yapıyorsun. Biri 4 dakika, biri 3 dakika.
İkisi de ring üzerinde zaten.
İkisi de ring üzerinde. Yani şimdi satrancı oynuyorsun mesela. Güzel bir açılış yaptın bilmem ne. Adam seni bir dövüyor. İkinci round. <laughs> İkinci round atı böyle R götürüyorsun. H değil, L değil de. <laughs>
<laughs> W falan mı?
Evet, o da gayet ilginç bir spor gerçekten satranç boksu.
Bu arada şey mesela değil mi? İşte ilk round satranç oynuyorsun. Hücrelerin, beyin hücrelerin hareketleniyor böyle. İşte ne bileyim zekanı çalıştırıyorsun falan derken ikinci round bir aparkat yiyorsun. Hepsi dağılıyor sağa sola böyle.
Aynen, bütün hücreler olaysız dağılıyorlar.
Oğlum şey
<laughs>
<laughs> İnzivaya çekiliyor hepsi.
şeyde inanılmaz garip. Boks yaparken de bu sefer satrançta bir sonraki hamleyi düşünmek zorundasın. İnanılmaz, her şey birbirine girer amına koyayım.
Biraz kaotik bir spor gerçekten satranç boksu.
Bunun mesela ben YouTube'daki videolarına bakmıştım. Bu işte ekstrem sporları araştırırken abi bayağı da izlenen bir spor bu arada. Mesela bir tane, evet evet, 2 milyon izlenen şey var, videosu var.
Satranç boksu değil mi?
Yani insanlar buna ilgi de gösteriyor abi.
Evet, şey 50 yıldır falan filan böyle teoride ortaya çıkmış falan bir spor olması lazım. Bayağı ilginç follower'ları var yani.
Abi şimdi bu sporların üzerine hazır bir şeylerin çakması bir spordan bahsetmişken ben de aslında biraz gıcık olduğum bir spordan bahsetmek istiyorum. Bu biraz daha bilindik bir spor aslında hani yani popüler bir şey olduğu için ama konu olduğu için. Abi quidditch. Middlebury College öğrencilerin ilk kez uydurduğu bir spor bu quidditch. Ama biliyorsunuz Harry Potter işte herkes az buçuk yani bir iki filmini izlemiştir. Hani Quidditch'in mantığı işte havada uçuyorsun.
Süpürgen var.
<laughs>
Ha, süpürgen var ama süpürgen böyle nitelikli abi. Hani 5 liraya aldığımız çalı süpürgelerden değil.
<laughs>
İşte bir Quidditch topu var ama çok piç bir top. Sonra böyle bir spor. Hakikaten izlemesi de hoştu ama abi bu sporu çok ciddiye almış insanlar.
Yani bir de oynayabilsen, uçabilsen tamam da bunu koşarak mı yapıyorlar?
Abi ellerinde süpürge var. Ben fotoğraflarına falan baktım ama yine ayak üstündeler amına.
<laughs> Çok acınası ya gerçekten. <laughs>
Abi saçmalamayın. Gidin ayak üstünde duracaksanız halı saha yapın. Ya yapmayın böyle şeyler.
Yani neden? Ne kaçan şey ne peki Kudi? Yani ne kaçıyor?
Vallahi ne kaçtığını bilmiyorum abi. Benim tadım kaçtı. Yarısına kadar araştırdım. Bu kadar yeter.
<laughs>
Ha, bir de şöyle bir ilginç bilgi var abi. Bu sporun Uluslararası Quidditch Derneği tarafından düzenlendiğini biliyor musunuz? Uluslararası Quidditch Dünya Kupası bile varmış beyler.
Nasıl yani?
Kanka her oluşumun bir derneği ve her şeyin bir federasyonu var. Ben az önce o yüzden söyledim. Saçma sapan bir şey bul, git derneğini ya da federasyonunu aç, tutar yani.
Ama üzülüyorum ya, böyle şeyler yapmayın yani. Gerek yok abi.
Aynen, mesela Zorbing falan güzel aslında.
Evet, Zorbing var ya, Zorbing güzel. Hani bir mantığı var. Hatta biliyorsunuz bazı futbol takımları idmanlarında böyle eğlence olsun birazcık da işte sosyal aktivite babında Zorbing'i sahada uygulatıyorlar. Yani futbol topla bildiğiniz Zorbing şeyleriyle, büyük bir Zorbing toplarıyla maç yapıyorlar. Barcelona'nın falan idmanlarında vardı. Bir eğlencesi var, bir mantığı var en azından ama yani abi quidditch muidiç bırakın ya. Bırakın yani.
Değil mi? Boş iş bunlar. Aynen. Ütü yapın ya. Orada burada ütü yapın işte.
<laughs> Çok daha mantıklı.
Yukarı çıkın. Aşağı inin.
En azından hem spor yaparsın hem ertesi gün işe giderken giyecek bir gömleğin olur abi.
Aynen.
<laughs>
İyi ütülenmiş bir kıyafetin verdiği huzura erişirsin belki.
Aynen öyle abi. Burak,
Efendim kanka, buradayım.
sende malzeme bitmez.
Kanka biter mi? Biter mi? Tabii ki. Yani inanılmaz saçma sporlar var. Biz zaten hepsini alamadık. Bazılarını aldık. Çok fazla uzun sürmesin diye. Unicycle diye bir spor var. Bu da gerçekten akıl zorlayan bir spor. Bunda böyle tek tekerlekli bisikletler var ya hani, böyle zar zor kullanılan spastik spastik hareketler <laughs> yapmak zorunda olduğun.
<laughs> Akrobasi niteliğindeki hareketler işte abi.
Bu aynen. Bir de bunun üzerindeyken zaten ayakta zor duruyorsun.
Aynen.
Bir de bunun üzerindeyken hokey oynuyorsun. Yani sirk maymunu gibi bir sağa bir
Hmm.
Hmm.
sola aptal aptal hareketler yapıyorsun. Yani bu sporu yapmak tabii belki çok zevklidir ama fark ettiyseniz şey var. Her saçma sporda genelde iki sporu birleştirmeye çalışma var ya da iki yapılan eylemi birleştirmeye çalışmak var. Abi ya gidin siktirin gidin ya bisiklet sürün ya hokey oynayın.
<laughs>
<laughs> Ya, yani ben şey diyorum, mesela bu Türkiye'de niye yok bu sporlar?
Hmm.
Ya ben eminim yani bisikletin üzerinde hokey oynamaya çalışan çocuk olsa mesela Türkiye'de annesi evladım in o bisikletin üzerinden ne yapıyorsun der yani.
Yani veya şey işte hani yani gel şöyle bir spor var yapalım diye söylediğin zaman bir arkadaşına diyeceği şey o ya oğlum siktir git yarın halı saha var geliyorsun kesin der.
Yani Kenan, sen ne diyorsun amına koyayım tepkisini alırsın yani Türkiye'de.
Evet, o yüzden tabii birazcık hayal gücünü de körelten şeyler.
<laughs>
Yani Türkiye'de böyle bir şey çok zemin yok diye düşünüyorum.
Ama Zorbing falan varmış baktım ben.
Zorbing var. Zorbing hatta
Türkiye'de mi var?
Aynen.
şöyle enerji içeceklerin sponsor olduğu bazı etkinlikler falan da var. Alkım bana enerji içeceği dedi, oradan aklıma geldi abi. <laughs> Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani bu konuda bir şüphemiz yoktur diye düşünüyorum. Yani Karadeniz bambaşka bir yer. Havasından mıdır, suyundan mıdır nedir?
Kesinlikle.
Abi yani bambaşka bir yer.
Doğal güzelliği bambaşka bir yer.
Hem o anlamda hem de başka anlamlarda bambaşka bir yer. Yani Karadeniz'in çok fazla örneği olduğunu düşünmüyorum abi. Şöyle Karadeniz demişken de bu arada resmimizi tasarlayan Turgut'a buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Aa evet evet kanka.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık. Destekler için çok teşekkürler Turgut. Öpüyoruz seni.
Yes. Konuya dönecek olursak da enerji içeceğinin sponsor olduğu etkinlik olarak abi Karadeniz'de neredeydi? Rize'de miydi? Hatırlayamadım tam şimdi ama abi Formulaz diye bir spor var.
<laughs> Akıllara zarar.
Akıllara zarar bir spor. Şimdi ben bu Formulaz'ın ne olduğundan ufak ufak bahsedeceğim. Daha sonra da 2016 yılında yapılan Formulaz yarışmasıyla ilgili bir haber çıkmış. O haberin detaylarından bahsedeceğim size. Böyle psychedelic bir haber daha gerçekten ben görmedim açıkçası. Şimdi bu Formulaz tahta arabalarla yapılan bir yarış. Böyle bildiğimiz amcalar falan kıç kadar bir tahta arabanın üzerine biniyor. Yokuştan aşağı salınıyorlar. Yolun sağında solunda izleyiciler var, samanlar var. Ve çok ilkel, primitif bir kontrol mekanizması var. Hakikaten salınma yöntemiyle yapılan bir yarış ve frenin tutmama olasılığı, işte uçurumdan yuvarlanma olasılığı falan çok yüksek. Neyse bununla ilgili
<laughs> Ekstrem spor olarak.
Fren var mı ki bunlarda?
fren var ama sanırım çok ciddi bir mekanizması yok. O yüzden sürekli kaza alıyormuş zaten. Çok gereksiz.
Hmm.
Şimdi o haberle ilgili size birkaç tane içerikten bahsedeceğim aslında. Haberin başlığı şu. Formulaz nefes kesti.
<laughs> Biri kesin nefessiz kalmıştır yani. Başka bir açıklaması yok.
Nefesi kesin kesilmiştir. Muhtemelen ölmüştür nefesi kesilenler yani. Hani <laughs> böyle saçma sapan spor mu olur oğlum? Tehlikeli tehlikeli. Neyse.
Çok bodoslama gidiyorlar oğlum çünkü.
Evet, olacak iş değil yani. Yarışmada şimdi haber başlıklarını söylüyorum size ve içeriklerini. Yarışmada görülen uçuruma düşmek yasaktır yazılı ilginç tabelalar dikkat çekti.
<laughs>
<laughs>
Adamın bir tanesinde işte röportaj yapmışlar. Adam şey diyor. Çivi ve tahta ile yaptığımız arabalarla 70 kilometre hıza ulaşıyoruz. Fren yok ama ayağımızdaki kara lastikle durmaya çalışıyoruz.
Üf.
Durursa duruyor, durmazsa uçuruma gidiyoruz dedi.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Bir yerden sonra sanırım mesela böyle yokuş bitince sanırım arabayı eline alıp koşmaya başlıyorsun. Öyle bir şey de var.
<laughs>
<laughs>
Burak bir şey söylüyordun.
Kanka aynen. Ya şey çok garip. Kanka 70 kilometre gerçekten çok çok ciddi bir şey sayı. Yani 70 kilometre hız demek herhangi bir duvara çarptığında, yanlış hatırlamıyorsam bunun fiziksel olarak, yani fiziki açıklaması iki katına falan çıkıyor hız.
Tabii abi çok çok ciddi bir rakam, 70 kilometre ne demek?
Düz bir yere çarptığında.
Bir de yokuş aşağı tahtadan yapılan bir şeyle iniyorsun yani.
<laughs>
Şehir içi hız sınırı işte 70 kilometre.
Kanka normal.
Bazı yerlerde Konya'da falan 50 oğlum bazı yerlerde.
<laughs>
Yani
Kanka şeyi biliyorsunuz değil mi? Bu arada mesela dünyaca ünlü Euro NCAP denilen şey var. Böyle arabaların işte crash testlerini ve dayanıklılığını ölçen bir şey var. Yapı var. Bu NCAP'te crash testlerin tamamı ortalama 46-50 kilometre arası hızla yapılıyor. Yani üstüne çıkamıyor ve bunlar çok ciddi kuvvetli araçlar yani.
bir de gelsinler o testleri Karadeniz'de yapsınlar 70 kilometreyle işte.
70 kilometre. <laughs>
Aynen Formulaz'da.
Gerçekten bak haberin devamında şimdi şöyle bir şey var. O yarışmaya Kenan Sofuoğlu katılmış. Yarışı kazandığını daha sonradan tahta aracında hasar olduğunu anlatan Kenan Sofuoğlu
Pit stop'a gitseymiş.
<laughs>
Orhan Gazi Köprüsü açılışında motosikletle 400 kilometre hızı yaptığını, tahta araba ile de 80 kilometre hıza ulaştığını belirterek ayaklarımı da durdurmaya çalıştım ama ayaklarımın altı bayağı yandı dedi.
<laughs>
Bayığı.
Abi inanılmaz.
Aa.
Ve yarışma şöyle bitmiş. Yani bitişe ulaşan ilk yarışçı Kenan Sofuoğlu oldu. Sofuoğlu'nun ardından bitiş rampasından tahta arabasıyla atlayan Serhat Kurkut yüzüstü yere düştü. <laughs> Arkadan gelen Murat Gül'ün kullandığı tahta araba ise hızla kalabalığın arasına daldı. Kazalarda iki kişi yaralandı.
Üf, Bülent Serttaş'a dönmüş gerçekten.
Abi ya niye yapıyorsunuz bunu?
<laughs>
Gözünüzü seveyim ya. Niye yapıyorsunuz ya?
Kanka bugün akıl mantık aranmayacak sporlardan bahsettiğimiz için aslında çok da bize absürt gelmemesi lazım. Hani dinleyenlere bilmiyorum gelir mi ama biz zaten araştıra araştıra alıştık artık. O kadar aptalca şeyler var ki çünkü bu hatta belki en zekilerinden biridir. Kötünün iyisi yani.
Abi yani gelenek ama işte ben şeyle karşıyım ya. Gelenek diye bir geleneği sürdürmeye çok karşıyım abi. Yani gelenek tamam güzel ama arkasındaki mantığa işte akla yatkınlığına bir bakın. Ha bir hani bir şey yapın, terazide bir tartın. Olacak gibiyse devam edin.
Ama eğlenceli ya, eğlenceli ya. Ben severim öyle şeyleri. Bence eğlenceli. Ben destekliyorum.
Kanka 70 kilometre hızla insan içine girmenin neresi eğlenceli ya?
Kanka onlar da orada durmasaymış o zaman amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Yani rallilerde falan da kaza oluyor düşününce.
Güzelmiş kanka.
O kadar önlem alıyorsun. Arabayla yine 110 kilometre hızla dalıyorsun. Bülent Serttaş örneğini mi verelim yine illa ki?
Kanka bak şimdi şöyle rallilerde çarpıyorsun ne diyorsun ama bak ne diyorsun? Ha, önlem alıyorsun. Bir de yani ralli için uygun araçlar üretiliyor.
Ha tabii.
Burada bir arge var, mühendislik var, bilmem ne. Burada adamın elinde tahtayla çivi veriyorsun. 2 haftaya sana araba yapıyor. Bu arabayla 70 kilometre uçurumdan aşağı salınıyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Neresinden tutsan elinde kalıyor.
Yani evet, mantık yok pek.
Kanka senin en başlarda verdiğin örnek gibi aslında hani ilk başlarda tuna balığı atılırken sonradan plastik balık atmaya başlamışlar ya. Bu tarz bu tarz saçma sapan sporlarda ya da bütün sporlarda önlem alınması için birinin biz ne yapıyoruz amına koyayım sorusunu sorması gerekiyor.
Hı hı.
Aynen.
Kesinlikle.
<laughs> Yani bu soru çıktıktan sonra zaten önlem alınıyor ama tabii hani bunlar eğer önlem almış olsaydı bize malzeme çıkacak mıydı? Çıkmayacaktı. Gidin yokuştan aşağı.
Çıkmayacak.
80 kilometreyle gidin yani.
Aynen öyle. Yani o yüzden bir daha yapmayın abi böyle şeyler. Yani yapacaksanız da internete daha güzel içerikler koyulsun, daha güzel haberler koyulsun. Böyle haberler de olmaz yani.
Baya baya yapılmış ya. O 11. geleneksel falan yazıyordu ben baktığımda.
Tabii tabii. Şey, bir de dedim ya enerji içeceği falan sponsor oldu. Ondan sonra iyice aktı gitti bu olay.
Aynen.
Her sene geleneksel bir şekilde üzerine bütçe ayrılarak yapılan bir spor. Bir de hatta senin söylediğin bir tane de Antalya'da bir falez sporu vardı. Neydi o Alkın?
E, ismini bilmiyorum. Yine aynı Red Bull yapıyordu da.
Hı hı.
Böyle maketten uçak yapıp falezden uçuyordun denize doğru.
Bir ara İstanbul'da Bostancı'da da yapıldı o.
Ölüme yolculuk.
Ya bilmiyorum. Güzel güzel yani önlem alıyorlardır onda herhalde.
Hayır, işin garip tarafı da şu.
Güzel bir uğur ama düşününce.
<laughs>
<laughs> Aynen, sen de haklısın.
<laughs> Güzel bir amaç.
Ki tabii canım yani bu tarz amaçlar olmasa kanka gerçekten gülüp eğlenemeyiz yani. Ama işin garip tarafı şu. 11. geleneksel dedin değil mi kanka okuduğunda?
Öyle bir şeydi sanırım.
Ha yani ilk ondan hiç mi ders çıkarmadınız?
Aynen.
<laughs> Hadi siz ilk ondan ders çıkarmadınız.
<laughs>
11.yi yaptınız. Bir marka niçin böyle bir saçmalığa sponsor oluyor?
Ya ama bilmiyorum. Ekstrem sporları destekliyorlar ya. Bu da ekstrem yani <laughs> gerçekten.
Ya evet hakikaten.
<laughs>
Yani global düşünüp yerele uyguluyorlar böyle şeylerle.
Düşününce. Evet.
Belki bir de onlara belki farklı geliyordur.
Bir de ne yapsın abi adam yani? Pazarda bağırmayı mı desteklesin Türkiye'de? Böyle şeyler görünce destekleyen.
Poşet bağlama yarışması pazarda.
<laughs>
O da var.
Burak, elinde var mı bir şeyler kaldı mı?
Evet. Kanka benim bir tane daha kaldı. Bu aslında saçma olduğu kadar çok tatlı da bir spor. Ben bunu sevdim. Yani şu ana kadar bahsettiklerimiz gerçekten sıkıntılı sporlar, gerçekten üzücü sporlar. Cardboard Tube Dueling diye bir tane spor var. Bu spor abi kartondan kıyafetler yapıyorsun.
Hı hı.
Oyuncaktan da şeyden pardon aynen oyuncak böyle şeylerden sopalardan da kılıç yapıyorsun kendine. Age of Empire'daki halberdiyerler gibi birbirine saldırıyorsun. İçeriğini bilmiyorum.
Çok fazla. Yani nasıl puan kazanıyorsun, bu nasıl sonuca ulaştırılıyor ama tabii böyle bir sporun sonuca ulaşmaması da çok absürt kaçmaz.
<laughs> Hayırlı olur değil mi?
Ee, ama çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle. Yani kartondan kıyafet ve oyuncak kılıçlarla millet birbirine dalıyor. Biraz böyle Age of Empire'ın savaş sahnelerini anımsatan bir şey oluyor. Görüntü oluyor. Tatlı bir görüntü. Ama işte bunu spor olarak kabul etmek ne kadar mantıklı? Hani bu bir spordan daha çok sanki bir eğlence, biraz işte aktivite gibi.
Ama formulaz sporsa bu da spor bence yani düşününce.
Kanka ama bak Formulaz'da ekstrem bir durum var. Sakatlanma, ölme, patates olma işte.
Ya evet de bunda da yine kılıçla alıp kafasına kafasına vuruyorsun.
Ha belki de o vardır evet.
<laughs>
İçeriğini bilmiyorum. Belki ağız burun dalıyorlardır sopayla. Ama o kadar şey vahşi gözükmüyordu ya spor.
Biraz daha çocukken aramızda yaptıklarımıza hani kılıç kılıç oynamak gibi sanki.
Yani biz her seferinde spor yapıyormuşuz
Çelik çomak.
Çelik çomak aynen.
gerçekten.
Aslına bakarsak daha bir sürü böyle absürt spor var. Mesela benim aklıma gelen şey var. Atla insanı yarıştıran bir spor var. Aynı parkurda, aynı maratonda <laughs> atlar ve insanlar yarışıyor abi.
<laughs>
Böyle bilmem kaç kilometrelik engebeli arazilerden falan geçiliyor. Böyle bir spor var. Sonra şey var. İnsanlar tuvalet kabini taşıyor. İşte bir şey var. Klozet. Bu klozeti bir kabine yerleştiriyorlar. Kabini de kendileri tasarlıyorlar. Sonra o kabini itiyorlar abi ve birinci olmaya çalışıyorlar. Sonra bir eş taşıma sporu var. Burak, hatırlıyorsun.
<laughs> Evet ya. O çok kötü abi.
Ben taşımam, eşim taşır.
O Türkiye'ye o Türkiye'ye kesinlikle gelmesin yani. Düşünsene böyle kadınların, Türkiye'deki kadınların "Aşkım ne yapıyorsun? Üstüm açıldı ya. Ne yapıyorsun?"
<laughs> Bir dur bir dur.
<laughs> Yani bizde faciaya da.
Buradan şunu anlıyoruz. Bu kadar ekstrem sporttan bence anladığımız şey insanlar sıkılıyor arkadaşlar. Yani <laughs> insanlar ağır sıkılıyor.
Kanka kesinlikle.
Evet.
<laughs> Kanka biz de gerçekten saçmalayarak bir tane spor bulabiliriz.
Evet, biz tencereye çorap atıyorduk zamanında.
<laughs> Evet, basketbol oynuyorduk, hatırlıyor musun?
O- <laughs> Onun gibi bir şey olabilir.
Evet, sıkıntıdan.
O zaman var mı söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey? Yoksa kapatıyoruz.
Kanka kapatmadan, bitirmeden bir şey daha söylemek istiyorum. Üzerine boş yapmamızı istediğiniz bazı konular varsa bize direkt ulaştırabilirsiniz. Çünkü bizim en iyi yaptığımız şey ne yapmak? Boş yapmak. Ee, öpüyoruz sizleri.
Evet ama tabii buna da garanti vermiyoruz.
Hı hı.
Canımız isterse yaparız.
Tabii canım, kafamıza göre. Bizim bir amacımız ve hedefimiz yok.
Peki tamam o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Öpüyorum.